Böyle Müslümanlık olmaz. Gayeniz Allahu Teala Hazretlerinin rızasını kazanmak olsun. İman bayrağını burçlara dikmek olsun. Allah'ın emrini herkese tebliğ etmek olsun. Bu diyarda yaşayan insanlar mücahitlerin, şehitlerin, gazilerin idealine göre yaşıyor mu? Yaşamıyorsak biz niçin şehit olduk? Küfür, şirk yeryüzünden yok olsun diye canımızı verdik. Bunlar kendiliklerinden kafir oluverdiler. Namazlarını bıraktılar, Kur'an'ı bıraktılar, Allah'ın emrini tutmayı bıraktılar, şeytanın yoluna girdiler. İstanbul'un fethinden sonra İstanbul'un içine küfür girmiş. Yine küflenmiş. İstanbul'un sahibi biziz, Anadolu'nun sahibi biziz, Balkanların, Saraybosna'nın, Kırım'ın sahibi biziz, Kafkasya'nın sahibi biziz, İtalya, Sicilya, Otranto bizim, Mora Yarımadası, Cezayir, Fas bizim, Tunus bizim, İspanya bizim, Endülüs bizim. Bir yer fethedilmişse orası İslam diyarıdır. Sonradan kafirlerin eline geçse bile. La ilahe illallah denilen cami kurulmuş olan, ezan okunmuş olan yer benim. Malına sahip olacaksın. La ilahe illallah bayrağını eline tutacaksın. Onlar oraya kadar götürmüşler, sen Britanya adasına götüreceksin, İsveç'e götüreceksin, Amerika'ya götüreceksin. Nasıl olmuş da Hristiyanlar o taraftan Müslümanları vurmuşlar? Hiç merak ettiniz mi? Hiç araştırdınız mı? Hiç incelediniz mi? Hiç kıskandınız mı? Biz niye koruyamamışız İslam'ı? La ilahe illallah bayrağına sahip olmadığımızdan, şehitlerin hayırlı evladı olmadığımızdan, Allah'a güzel hizmet etmediğimizden muhterem kardeşlerim, böyle Müslümanlık olmaz.